Bir gün hocaları topladım. otuz kadar bir görevlimiz vardı o zaman. Dedim ki ya herkesin güzel daktilosu var. Biz de bir kendi öz paramızdan toplayalım da bir daktilo alalım dedim. Biraz herhalde güzel konuşmuşum ki hocalardan pek para çıkmaz ama epey bir para çıkardım hocalar. Ama bir daktilo aldık. Bir de fasit hesap makinesi aldık. O zaman dört işlem yapar. O kadar seviniyorum ki şimdi yeni bir daktilomuz, bir de hesap makinemiz var. Getirdim, müftü masasına koydum, kurdele bağladım iki aletin arasına. Kaymakam Bey'i, belediye başkanı, diğer erkanı çağırdım, tören yaptık, kurdeleyi keserek hizmete soktuk. Çok uzak değil işte, yetmişlerde bu dediğim. O zaman böyle telefonlar neredeydi? Manyetolu bir telefonumuz vardı. Çok unutmam, orada bu Ali Rıza abi vardı, postacı. Çoğunlukla o otururdu. Bazen de bir bayan otururdu oraya. Onu arayacaksın. İlk önce postaneyi bulacaksın. Ona ne yağlar çekerdik? İşte Maraş'a bağla, şuraya bağla. Bazen saatlerde başında oturur. Şimdi gelecek, şimdi bağlanacak diye. Böyle günlerde geçerek gelindi. Ama şimdi dağın tepesinde, çobanımızda dahi artık cep telefonu var. Dünya ile entegre olmuş, dünya ile bütünleşiyor. Hatta şimdi görüntüler başladı, daha başka şeyler var. Böylesine büyük bir gelişme var. Ülkemizde olduğu gibi dünyada da büyük gelişmeler var. İşte bu gidişat, bu durum, bu tüketim ekonomisi ve madde medeniyeti ve propaganda çağını yaşıyor şu anın insanları. Yaşıyor ama pek de mutlu olduğunu söylemek mümkün değil. Pek huzurlu da değiliz açıkçası. Sadece bizde değil, şu İslam coğrafyasına baktığımızda huzurlu bir toplum göremiyoruz. Çok sıkıntılar var. Niye? Neden böyle? Halbuki bizim dinimizin amacı dünya ve ahiret saadetini temin değil mi Sayın Müftü? Öyle tarif ederiz biz. Hem mutlu, dünyada mutlu hem ahirette mutlu etmek. Ama bugünün Müslümanları mutlu değil, huzurlu değil. Sıkıntılı bir dönemin içinden geçiyoruz. Allah hakkımızda hayırlısını versin. E peki bunun bir çaresi var mı? Bunun bir çözümü var mı? Biz hocalar olarak, din hizmeti sunan kişiler olarak e, bunu düşünüyoruz. Bunun bir çözümü var mı diye araştırıyoruz. Ben de araştırdım. Araştırdım. Ben bir çözüm buldum. Bir reçete buldum. Şimdi o çözümden kısaca söz edeyim size. Bu çözüm çok önceleri yazılmış bir reçete.
Ne zaman yazılmış? Tabi'in döneminde yazılmış Sayın Müftüm. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'i görüp ona inananlara biz sahabe deriz, ashab deriz. Sahabeyi görenlere de tabi'in deriz. Bu reçeteyi yazan tabiinlerden. Medine'de doğmuş, on iki yaşındayken hafız olmuş, sahabenin büyüklerinden ilim tedris etmiş, seksen altı yaşında da Basra'da vefat etmiş. Hasan-ı Basri Hazretleri. Bu İbn Hacer el-Askalani'nin Münebbihat adlı kitabında bu reçete var. O bu reçeteyi yazmış. Ben şimdi bu huzursuzluğa, bugün İslam coğrafyasındaki huzursuzluğa reçete olarak gördüğüm bir olayı nakledeceğim. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, yanında bir gençle beraber Basra sokaklarında dolaşıyor, yolu bir meydanlığa çıkıyor. İşte her şehrin bir meydanı olur ya, meydanlığa çıkıyor. Bir de bakıyor ki bir doktor bir kürsünün üzerine çıkmış, etrafında insanlar var, onlara ilaç satıyor. Eskiden vardı bu. Pazarlarda, panayırlarda böyle ilaç satan insanlar vardı. Mikrofonu alır böyle çağırarak, bağırarak ilaç satarlardı. Onun gibi bir şey demek ki. Herkes derdini anlatıyor, kendisinin sıkıntısını anlatıyor, onu dinliyor doktor, ona ilaç veriyor. Al diyor, bu senin hastalığın ilacı, şu senin yaranın verenin işte merhemi falan. Diyor ki Hasan-ı Basri Hazretleri, asıl kendisi de yanındaki diyor genç doktora doğru ilerledi ve dedi ki, Arapçasını da okuyayım. Eyyühet tabib, hel indeke devaün yasilü zünub ve yeşfi maradel kulub. Ey doktor, senin yanında günahları yıkayacak, huzursuz gönüllere de huzur verecek, rahatlık verecek, mutluluk verecek bir ilaç var mı? Herkes bu gence doğru dönüyor. Allah Allah, bu adam ne istiyor? Diğerlerinden çok farklı. Hem günahları yıkayacak, hem de huzursuz insanlara huzur verecek. Doktor bir müddet düşündükten sonra diyor ki evet, onun da ilacı var. Öyleyse ver bana diyor.
Benden şu on şeyi al, şu on ilacı al, bunu tatbik et. Eğer bu on ilacımı hakkıyla kullanırsan, tatbik edersen, işte hem günahların yıkanır, hem de huzursuz gönlün huzur bulur diyor. Ben o on ilacı şimdi kısaca anlatacağım size. Bugün her insanın, her inananın ve İslam coğrafyasında yaşayan bütün Müslüman topluluklarının bana göre ilacı bu on tane madde. Bu on ilacı eğer Müslümanlar tatbik ederse işte bu huzursuzluk ortadan kalkar. Benim kanaatim. Şimdi bu on ilaçtan bir tanesi şu. Diyor ki doktor, Huz uruga şecereti tavazu. Tavazu ağacının kökünü al. Sakın şey anlamayın, koca karı ilacını da anlamayın böyle. Bazen olur ya ottan çöpten ilaç yapar, öyle değil bu. Tavazu ağacının kökünü al diyor. Tavazu ne demek? Tavazu alçak gönüllü olmak. Bir noktada hoşgörülü olmak. Sıkıntımızın birisi bu. Bir kibir var, gurur var, bir de tevazu var. Kibir nedir? Kibir zayıf insanın güçlü taklidi yapmasıdır. Kibir odur. Tevazu ise alçak gönüllü olmaktır. Mütevazı olmaktır. Hiç unutmam. Ya Elbistan'da ya Afşin'deydim. Bir yaşlı Hacı Baba'ya sordum, bir köylüye, dedim ki Hacı Baba ekinler nasıl buğdaylar dedim. Dedi ki Müftü Hoca dedi, ekinlerin dedi boyu uzun, başı yukarıda, aklı yok dedi. Allah Allah, bu ne demek ya dedi. Boyu uzun, başı yukarıda, aklı yok. Dedi ki başakları var da dedi, yani boyu uzun fakat başağında tanesi yok dedi. Tanesi olsa kafasını dik tutmaz, eğik tutar dedi. Bana çok sağ ol dedim. Tavazuyu bana güzel örnekledi. Müslüman akıllı insandır. Akıllı insan da kibir olmaz, gurur olmaz. Tevazu olur, hoşgörülü olur. Birinci ilaç bu diyor. Tevazu sahibi olmak. İkinci ilaç, tevbe eriyle karıştır diyor. Özür dilemesini bilmesi lazım her insanın. Her insan hata yapar değerli arkadaşlar. Hatasız insan günahsız kul olmaz.
İnsanın hata yapması olacağına göre özür dilemesini bilmeli. Bu özür dilemeni, Allah'tan özür dilemeye biz tevbe diyoruz. Kendi hatasını diğerlerinden affedilmesini istemeye de özür, özür dileme diyoruz. Onun için bugünün Müslümanı da hata yaptığında hatadan dönebilmeli ve özür dilemesini bilmeli. Bakın tavazuyla özür birbirlerini tamamlar. Üçüncüsü diyor ki tavazu ağacının kökünü al, tevbe suyuyla karıştır. Vatrahü fî haveni rıdadır. Rıza dibine koy. Rıza dibine koy. Çok uzun bir şey. Geçeceğim bunları. Ve sahibi mincarıl kanaat, dördüncü ilaç, kanaat tokmağıyla da döv diyor. Tavazu ağacının kökünü al, tevbe suyuyla karıştır, rıza dibine koy, kanaat tokmağıyla da döv. Şimdi burada birkaç cümle söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanaat. Nedir kanaat? Kanaat tok gözlü olmak. Aza kanaat etmek. Gönlünün tok olması. Haris olmaması. Bugün sıkıntı burada. Doymak bilmiyor insan. Yüce Allah bu İslam coğrafyasının altına petrolü yerleştirmiş. Büyük bir nimet. Fakat bu nimetten doymuyor. Bu nimeti paylaşmaya bilmiyor. Hepsi benim olsun. Benim öğrendiğim kadarıyla Suud petrollerinin kuyudan çıkarılma maliyeti dört dolar. Bir varil dört dolara çıkıyor. Fakat bunu dünyaya satarken doksan sekiz dolara satıyor. Bu doksan sekizin dördünü bir dolara çıkaralım.
Yok, yedi.
Geriye kaldı doksan dört. Bu doksan dördün yarısını Amerika alıyor, yarısını da Suud kralları alıyor.
Evet.
Ve doymak bilmiyor. Yüzen saraylar, uçan saraylar. Bu kadar olmasına rağmen bugün doymak bilmiyor.
Tamam. Eline sağlık.
Nedir bu? Kanaat.
Ee, Bir yere vursun ya bir
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insana Allah diyor bir vadi dolusu altın verse ikinciyi ister.
senin bir sen bir yere
İkinci olsa üçüncü onun gözünü dolduran bir avuç topraktır der. Onun için bugün Müslümanların asıl lider durumda olan, bu işin başında olan kişiler doymak bilmiyor.
bir de kalsın ya.
Haris insanlar.
O an yok, o an yok.
İşte kanaat olmadığı için de sıkıntı var.
Tamam mı? Tamam.
Bakın reçetemizde tavazu ağacının kökünü al, tevbe suyuyla karıştır, rıda dibine koy, kanaat tokmağıyla da döv. Kanaat olacak. Huzuru yakalayacaksa bu topluluk kanaatın olması lazım. Bir insanda kanaat yoksa ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar varlıklı olursa olsun o adam yine açtır, aç gözlüdür, huzursuzdur. Onu söyleyeyim.